Çok komiksin bu arada. Tırın çok komik.
Tırı tam ucube tırı ya.
Evet.
Ben kendi tırımı göremiyorum ki.
İkiye bas.
Pit atıyorum, pit atıyorum.
Bak makas atma kardeşim. Atma kardeşim. Oru bacını bacını. Bu çocuğu.
<laughs> Protuned performansı.
<laughs> İsmi de ucube ismi.
Protuned.
Oğlum,
Protuned.
<laughs> Tam bir ucube ya. Oğlum yapma bak, oynamayacağım seninle.
Ya aga ne yapıyorsun?
Senin yüzünden tırım arızalandı ya.
Ya.
Protuned
Ya benim
Motor
performans.
lazım.
arızası, ilk fırsatta servise gidin.
<laughs>
Geliyorum oğlum, bekle sen.
Yusuf, Yusuf arkadan geliyor.
Oğlum ne oluyor, tır gitme. Yusuf senin bacın.
Of makasa ama
Puş çocuğu seni. Lan. Nenin oğlu. Nenin oğluna bak nasıl kaldı öyle, nasıl siktim Fatih. <laughs> Aynı dedi.
ben şekilden şekile giriyorum. Bu ne ama?
Hadi Yusuf fark et de artık yeni görev alalım.
En zoru seçtim. Amına koydum eşeği.
<laughs> Bal ya, geldi bal. <laughs> Çarptı değil mi?
Yaptı. O böyle doink diye efekt geldi ya.
Çarpmadım lan.
O çarpı. Protein performans kırk sekiz.
Aga oluyor. Duman izle.
İzliyorum.
Geçti.
Farka bak.
Aga oldu mu?
Oldu kanka. Okey desen.
<laughs>
Olmuş kanki, bırak öyle.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa. Doldu gönlüme hadi içelim. Acıların yerine.
Hadi be.
Allah. Heh. Çok iyisin.
Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa doldu gönlüme, hadi içelim acıların yerine.
Ne yapıyorsun oğlum?
Saç.
Ne yapmış bu ya?
Çarpıyor musun şu an mesela?
Evet şu an çarparım. İlerle hadi. Sağ sağ sağ.
Nereye gideceğiz?
Bastım Yusuf'a sağda. Sağ diyor sağ salak.
Bir saniye. Düz git oradan. Oğlum bana bakın lan.
Kim geliyor ki evine?
Bak ya nereye gidiyor?
Yusuf geldin geldin orası okey.
Hayır değil orası. Kandırıp durma çocuğu. <laughs>
Yusuf,
Sen çok salaksın ya. Niye giriyorsun oraya?
Yusuf dikkat et salak. <laughs>
Çarpmasın aga.
Allah'tan iyi tırcıyız kardeşim.
Ananı